Burası ne güzel valla. Hastane değil otel sanki. Tatildeymiş gibi. Zavallı yavrum. Anne. Böyle yaptığını görürlerse seni burada tutmaz eve yollarlar ona göre. Ne dedi doktor? Kaç günde taburcu ederlermiş? Bir şey söylemiyorlar. Doktor bu uzun zaman alabilir dedi. Özel hastane. Uzun kalacaksa para da yapmaz vallahi. Söz konusu olan menekşenin sağlığı, hayatı, mutluluğu. Halil Bey, buyurun kabul işlemlerinizi yapalım. <laughs> çocuğun yanında para lafı etme. Ne dedim ben ya? Çocuklar canlarıyla uğraşıyor. Bu da para para. <laughs> tamam ana tamam. Allah Allah. Sus sen de ağlama hadi. <gülüyor> <gülüyor> İyileşecek menekşe. <laughs> Şu namussuz bir yakalansaydı. Bir yakalansaydı. Baba. Sus şundan bahsetme kan beynime çıkıyor. Ölecek gibi oluyorum. <laughs> Şimdi mühim da kime satıyor? Ben anlamam alırım tekneyi geri. Ben de para saydım amirim. Bir dakika beyler amirimiz sizin şikayetiniz üzerine geldi. Tane tane anlatın şimdi. Bu adam bana musallat oldu. Geldi zorla bindi tekneye. Bir dakika bir dakika. Sen bu adamı daha önceden tanıyor musun? Evet. Bir kere iş istemişti benden. Karın topluğuna çalışırım demişti. Acıdım aldım. Meğer deniz tutanmış salağı ne bileyim. Başladı övürmeye. Ben de gerisin geriye indirdim. Dün almış karısını çocuğunu, silah çekti. Aldı teklem elimden, götürüp buna satmış. Karısı bu mu? Bu. Sizi nerede buldular? Buraya geldi tekne. Çok acil paraya ihtiyacımız var. Ucuza vereceğiz dediler. Kaç lira anlaştınız? Üç bin. Ya insan kaydını kuydunu istemez mi? Bu da uyanık ya. Ucuza kapatacağım diye. Ya ben insanlık için yardım ettim. Ne uyanık? Hadi oradan. Beyleri merkeze götürün. Niye? Soruşturma için gerekli. Orada da ifadeleriniz alınacak. Tövbe tövbe. Allah Kimseye Allah acımayacaksın Allah. bu dünyada. Bela oldu başımıza be. Simit aldım. Meyve suyu falan. Şebnem kötü Mustafa. Yapma ya. Düşmedi mi ateşi hala? Yok. Sayıklıyordu demin. Salak eczacı ya. Bir de yeni ilacı veriyorum demişti. Para etmedi. Bir şeyler yesin de yine içirelim. Şebnem. Şebnem. Kalk kızım mamayı ya. hadi yavrum. Bak simit aldım. Üçgen peynirimiz de var. Hadi. Hadi tatlım. Yedi ilaç iç güzelim ha. İstemiyorum. Ama olmaz ki şey Dur, ben ilacını içireyim. Hı -hı. Aç ağzını. Hadi, Hadi aç, ağzını. aç bakayım. Hop. Hop. Suyunu da iç. He. Hadi bakalım. Bir uğursuzun yüzünden düştüğümüz hallere bak. Uğursuz ben miyim Emine? Menekse. Onun yüzünden çocuğum sürünüyor buralarda böyle. Merak etme. O daha beter sürünüyor şimdi. Nasıl yani? Öyle işte. Sen Menekşe'yi öldürmedin mi? Öldürdüm dedin. Öldürdüm canım. Hem de gözümü kırpmadan. Sürünüyor dedin şimdi ama. Yalan mı söyledin Mustafa? Sürünüyor derken toprakta sürünüyor dedik biz kızım. Doyur karnını. Emine. Alsana. Canım istemiyor. Belki sonra. Ben buradayken işlerin aksamayacak. Bir usta bulacağım.